Şapka demokrasinin simgesi haline geldi. Şapka benim değil, milletin şimdi.
Fötr şapkası, lakapları, fıkraları, adına yapılan şarkıları. Siyaset dünyası yasta. Türk siyasetinin en renkli simalarından Süleyman Demirel, 91 yaşında hayata gözlerini yumdu.
Alaka ve yakınlık dolayısıyla minnettarım.
Nüfustaki tam adıyla Süleyman Gündoğdu Demirel'di. Ancak o daha çok soy ismiyle anıldı. Kendisine pek çok lakap takıldı. Kimi Çoban Sülü dedi, kimi Baba. En çok kapı kaptırmam, binaenaleyh ve dün dündür bugün bugündür sözleriyle hafızalarda yer etti.
Anadolu'da bir tabir vardır. Gelin ata binmiş de ya nasip demiş diye.
Süleyman Demirel hafızasının kuvvetiyle tanındı. Hafızası yıllar sonra gittiği köyün muhtarına ismiyle hitap edecek kadar kuvvetliydi. 1962 yılında bürokrasiden siyasete transfer oldu. Türkiye'nin 9. Cumhurbaşkanı, 30 yaşında genel müdür, 40'ında başbakan oldu.
Hükümeti kurdurmayan hükümeti kursun. İşte o bizdik, çıktık, hükümeti kurduk.
İlk seçim zaferini 1965 yılında %53 rekor oy alarak ilan etti. Demirel 1969'da bir kez daha başbakan seçildi. 1971 yılında muhtırayla koltuğundan indi. Ancak o pes etmedi. 80 darbesine kadar tam 3 kez daha hükümet kurdu. 12 Eylül darbesiyle 7 yıl yasaklandı, siyasetin dışında kaldı. Ancak 1987 seçimleriyle bir kez daha meclise girdi. 1991 seçimlerinde bir kez daha başbakan olan Demirel, Özal'ın vefatıyla 1993 yılında devletin zirvesine çıktı. 7 yıllık Cumhurbaşkanlığı döneminde yeğeninin tutuklanmasını gördü. 28 Şubat'ı ve Susurluğu yaşadı.
Cumhurbaşkanlığına adaylığımı koyuyorum.
Süleyman Demirel, 1948 yılında tam 65 yıl aynı yastığa baş koydukları Nazmiye Hanım'la evlendi. Demirel çiftinin hiç çocuğu olmadı. 2000 yılında Çankaya Köşkü'nden inen Demirel, hayata gözlerini yumduğu ana kadar adıyla özdeşleşen Ankara'daki Güniz Sokak'taki konutunda yaşadı.